O bakımdan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak bizim de e, gönlümüz Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı adayı olması ve on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak onu görmek istiyoruz. Ve vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun istediği istiyor. Bunu gördük.
Millet hazır diyorsunuz yani.
Millet hazır. Millet hazır. Farklı siyasi görüşte olan birçok kesimden gelen Yörük Türkmenler Akşehir'de bunu bağırdı. Yani bunu gördü. Bunu gördü, vatandaş da görüyor. Yani bu süreçte altı ayrı siyasi öngörüye sahip lideri ve genel başkanı ve siyasi ekibi bir araya getiren, Türkiye'de kavgasız bir ortamda uzlaşma kültürünü ortaya koyan, hukuk devleti, demokrasi ve özgürlük açılımlarıyla artık Türkiye'de ekonominin ve eğitimin, adaletin çözüm önerilerini ortaya koyan genel başkanımız mutlaka Cumhurbaşkanı olacaktır.
Hı hı.
Uzlaşı kültüre ihtiyacı var Türkiye'nin. Kavgaya ihtiyacı yok. Artık vatandaş uzlaşmak istiyor. Vatandaş ee, somut öneriler koyan, çözüm olarak hukuk devletini, demokrasi ve özgürlükleri ortaya koyan, ekonomiyi, eğitimi, adaleti bu çerçevede çözecek olan bir kadro istiyor. Bu kadronun lokomotifi ise Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek istiyor.